Merhabalar değerli takipçilerim. Öyle üzgün, öyle öfkeli, öyle sinirliyim ki Denizli'de 2 yaşında bir bebeği annesinin sevgilisi iddia ediliyor. Aşırı bir şekilde darp etmiş. Çocuk şu anda bakımda, travmada yaşadığı için, yani çocuğun yüzü gözü mor, ağır bir darp görmüş 2 yaşındaki yavrucak. Aile Bakanlığı olaya el koydu. Çocuk devlet korumasına alınacak. Fakat şimdi bu yaşadığımız ilk olay değil. 6 aylık bebeğe tecavüz eden şerefsiz, ahlaksız, namussuzları da gördük. Umarım son olur diyeceğim. Ama son olacağını da zannetmiyorum. Bu konunun böyle bir, nasıl diyeyim size, tarifi yok. 2 yaşında bir bebek annesinin sevgilisi tarafından dövüldüğü iddia ediliyor. Sevgili olan kişi ifadesinde diyor ki eve gece çok alkollü geldim. Çocuk ağlıyordu. Şu çocuğu sustur dedim. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Çocuğu annesi de darp etmiş olabilir. Şimdi kim bu çocuğu darp ettiyse Allah belasını versin. Allah da affetmesin. Yani büyük bir insana yapılamayacak şeyi masum 2 yaşındaki yavruya nasıl yaparlar? Peki ben şunu düşünüyorum. Bu adam alkollüyse bu çocuğu veya alkollü değilse bu çocuğu darp ederken bu annenin elleri armut mu topluyormuş? Bu anne komşuları niye çağırmamış? Bu anne niye bağırmamış? Bu anne çocuğu hastaneye götürdüğünde polis işte el koyuyor olaya. Çocuğu alıp hastaneye götürebilecek durumdaysa niye o apartmanı, o evi, o mahalleyi ayağa kaldırmadı? Niye o çocuğa siper olmadı? Ben bunların hepsini çok merak ediyorum. Adam da diyor ki yok ben alkollüydüm hatırlamıyorum. Başı sıkışan alkole sığınıyor. Alkol bütün kötülüklerin anası ama neden çok vergi var diye ülkemizde bazıları daha çok alkol tüketilsin diye kendini yırtıyor. Fakat ben şuraya gelmek istiyorum. Ya abi sen 2 yaşında bebeğin varsa sen kocandan yeni ayrılmışsın. Ya abi 2 yaşında bebeğin olduğu bir eve sevgili alınır mı ya? Eskiler adam alma derdi ya. Şimdi onu yumuşattılar, sevgili moduna geçtiler. Eve adam alma vardı ya, şimdi sevgili oldu. Şeyi değişti. Konsept değişince içerik de değişiyor. Ya bir anne veya bir baba da dahil buna. Bak sadece anne değil. Senin 2 yaşında çocuğunun olduğu bir eve bir erkeği ya da bir kadını alman şiddet olayı olmasa da normal değil. Yani normal olmaması lazım. Yani diyelim ortada şiddet yok, her şey güllük gülistanlık ve sen 2 yaşındaki çocuğun veya 4 veya 5 Bizler de eşimizden ayrıldığımız zaman oldu. Abi gidin nefsi duygularınızı, o vahşi duygularınızı, o aç nefislerinizi nerede doyurursanız doyurun ama şu masum çocukları rahat bırakın. Sizin o pis nefsinizin, tamam mı? O aşağılık duygularınızın bedelini masum çocuklar ödüyor. Bir anne veya bir baba. Özellikle de annelere diyoruz, anneler kutsaldır diyorlar ya, hayır bütün anneler kutsal falan değildir. Anneler, ya sen eşinden belli ki yeni ayrılmışsın. Yani 2 sene, çocuk 2 yaşındaysa hani ne zaman yani hamileyken hamile kaldın ayrıldın desen 3 sene. Ya bu kadar mı aceleniz var sevgili yapmaya? Hadi sevgili yaptın, o evi almaya, o eve o adamı almaya ya da o eve sevgili o kadını almaya. Ha çocuk 2 yaşında ya fark etmeyecek. Hayır, artık çocuklar öyle değil. Bu daha büyük yaştaki çocuklar için de geçerli. Bunların duyguları var. Bunların o görsele şahit olmaları var. Anne anne bu adam kim? Hani bunun travmatik boyutu var. Fakat böyle şuursuzca, vicdansızca, cahilce ve nefislerinle sevgili yapıyorsun. Ha diyecekler ki özel hayata karışma. Sana ne oluyor? Arkadaşım, özel hayattan söz etmiyorum. Ne diyorum? Git o nefsi duygularını nerede körelteceksen körelt. Nerede o haltı yiyeceksen ye ama çocukları rahat bırakın. Çocukların yanında yapmayın diyorum. Özel hayat. Şimdi her şey özel hayat. Senin o pis özel hayatın yüzünden 2 yaşında bir çocuk ne hale geldi? Peki şunu da sormak istiyorum. Adam alkollüydüm diyor. Demek ki bu adam çok aşırı alkol alıyor. Böyle bir adamın o çocuğun yanında ne işi var? Hadi bırak, senin yanında ne işi var? Aşkınıza da tüküreyim, sevdanıza da tüküreyim. Sizin var ya duygularınıza da nefsinize de hepsine tüküreyim ya. Bu kadar mı kafanıza vurdu da hemen sevgili yapıyorsunuz? Bir de o kadar mı aciliyetiniz var da hemen aynı eve geliyorsunuz, ufacık çocukların yanında bir ilişki yaşıyorsunuz. Olan çocukları oluyor. Burada kadınlara bir laf söylediğin zaman ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Ya kardeşim ya kadını erkeği çoluğun çocuğun yanında böyle bir sevgili hayatı yaşanır mı ya? Eve başka bir erkek ya da başka bir kadın alınır mı ya? O nefsi duygularını tatmin edecek başka bir ortam oluşturamadın mı? İlla aynı çatının altında o sübyanın yanında, o günahsız yavrunun yanında. Bak gördün mü neler geldi başına. Adam da diyor ki annesi dövmüş olabilir, ben hatırlamıyorum. Hadi bakalım kaç sene sürecek bu dava? Bence anneyi de tutuklasınlar tedbirsizlikten. Şimdi diyelim bu adam bu çocuğu dövdü. Şimdi bu adamın Alkol alınca mı bu hali çıktı? Bu ne zamandır sevgililer? Muhtemelen bu kadına da ya sözlü şiddet, ya fiziksel şiddet, ya duygusal şiddet uygulamıştır bu adam. Birdenbire mi canavarlaştı? 2 yaşındaki çocuğu komalık hale getirecek. Çocuğu beyninde ödem oluşmuş, ameliyata alamıyorlar, travmasının geçmesini bekliyorlar. Yazıklar olsun ya. Gerçekten bazı insanlar çocuk sahibi olmamalı. Çok ciddiyim. Olmamalı. Bir şey dediğin zaman da vay kadınlar özgür, kadınlara özgürlük, özel hayat şu hayat. Kardeşim ne demek ya? Bir erkek ve bir kadın özel hayatını yaşarken çocuğuna, çocuğunun psikolojisine, bak darbını geçtim, psikolojisine dikkat etmeyecekse tüküreyim öyle özel hayatın içine ya. Bu nedir ya? Bunların yaşaması haram. O çocuğu o hale sokanın yaşaması haram ya. Çocuğun babası var mı onu merak ediyorum. Baba nerede? Baba daha ortaya çıkmadı. Ya da çıktı da biz mi duymadık haberi? Yemin ediyorum kanım çekildi ya. Ama böyle bir enteresan ya. Bak karı koca anlaşamıyor, boşanıyorlar. Anında sevgili yapıyorlar. O sevgili de o eve alınıyor. Ay bak yalnız yaşarsın. Senin için bile tehlikeli bir sürü olay var. Instagram'da tanışıyorsun, orada burada tanışıyorsun. Ondan sonra Allah korusun evine alıyorsun. Gidiyorsun onun evine. Bırak evine aldın. Bir de onun evine gidiyorsun. Kaç tane böyle cinayet çıktı? Kendi de kurban ediliyor. Burada da ufacık günahsız 2 yaşında bir yavru. Bir sürü böyle olay olmadı değil. Ama bir tane daha gördükçe, bir tane daha gördükçe insanın cinleri tepesine çıkıyor. Ama oh, herkes özgür. Özgür hayat, modern hayat. Bak yine kızacaklar bana. Eskiden eve adam kadın alma derdi. Şimdi sevgilisi var. Sevgili olunca olay masumlaşıyor. Ya ne zaman ayrıldınız? Ne zaman sevgili yaptınız? Ne zaman yoğun duygular yaşadınız? Ne zaman aynı evde yaşamaya karar verdiniz? 2 yaşındaki çocuğun yanına sen elin adamını almaya nasıl çekinmiyorsun ya? Hayır, her şeyi bırak, çocuğunun psikoloji, git istediğin pedagoga, psikoloğa sor. Çocuğun psikolojisi için de doğru bir şey değil. Hani namus kavramını zaten söylemiyorum. Namus diye bir şey kalmadı. Herkes her şeyi yapıyor. Adına özgür ve serbest yaşam deniyor. Ondan sonra niye bu kadar kötülük oluyor? Abi niye koruma diye bir şey yok ki? Kendinizi bile korumuyorsunuz. Ben tekrar kafamda deli sorular. Abi sen bir anne olarak bu adam bu çocuğu bu hale getirene kadar kendini niye atmadın arkaya? Adam diyor ki ben alkollüydüm.
Alkollü adamı iki kere it. Senin niye ellerin armut topladı? Yoksa adamın dediği gibi gerçekten çocuğu sen mi dövdün? Ha bu da çıkıyor işin içine. Yani adam demiş ya ben alkollüydüm, şu çocuğun sesini kes dedim. Çocuğun sesi gitti. Anne çocuk susmuyor ağlıyor diye acaba kadın sinirlendi çocuğu mu dövdü? Bak bu da geliyor aklıma. Bak olmayacak bir şey değil ha. Kim yaptıysa şerefsizsiniz, aşağılıksınız. Allah belanızı versin ya. Allah sizi affetmesin ya. Ya bak yemin ediyorum Allah sizi affetmesin. Artık ben bu noktaya geldim. Arkadaşlarım arıyor. Bir olay diyorum ya Allah affetmesin abi. Benim kafama takılan şu. Bu adam bu çocuğu darp ederken sen neredeydin annesi? Ya da adamın dediği doğru mu? Çocuk susmadı da sinirlerim bozuldu. Çocuğu sen mi vurdun? Attın duvara muvara. Var böyle vakalar görüyorsun. Filmlere konu oluyor. Olayı ne tarafından tutarsan tut gerçekten trajik ve iğrenç. Ha nereye geliyor? Sen madem ayrıldın, çocuğuna analık yapsaydın, nefsi duygularını gem vursaydın ya da gidip dışarıda yaşasaydın çocuğunu koruyamadın sen. Ya o adamdan koruyamadın ya kendinden koruyamadın. Bu psikolojik bir şey. Güya aşık oluyorlar el alemin adamı el alemin karısı için evladına bile acımayanları gördü bu ülke. Acaba kadın mı dövdü çocuğu? Herkes sevgilisi. Adam da diyor ki ben hatırlamıyorum sesini kes dedim. O da dövmüş olabilir diyor. Benim de şuradan geliyor abi. Bu adam bunu darp ederken sen ne yaptın kadın? Kapıyı niye açıp bağırmadın avaz avaz? Olaya bakıyorum ifadelere. Yani. Ay ya vallahi billahi çocuğun fotoğrafını da koymuşlar. Hani sözün bittiği yerde kalıyorsun. Ha ben şimdi burada adamın ifadesini bugün okuyunca şimdi sabahtan beri buna bakıyorum. Adam diyor ki o da dövmüş olabilir. Ben de diyorum ki Allah Allah. Yani kadın da dövmüş olabilir. Çünkü bu adam bu çocuğu bu hale, hadi çocuğu bir kere vurdu. İttir adamı. Bağır avazın çıktığı kadar. Bir şekilde çocuğu o anda kap, çık kapıdan, siper et kendini.
Bu olaydan ne çıkacak çok merak ediyorum. Çocuğun gerçek babası nerede? Bu çocuğun gerçek babası ve diğer ailesi nerede? Bu kadının kendi ailesi nerede? Siz nasıl bir şeysiniz ya? İnsanlarsınız ya. İnsan değilsiniz ya. Dedim ya ilk değil umarım son olur. Ama böyle şuursuz, böyle imansız, böyle vicdansız. İman da yok, vicdan da yok sizde. Allah da sizi affetmesin. Evet, kafamda deli sorular. Belki de anne dövdü. Çocuk da öyle böyle çünkü darp yok. Beyin ödem, yüz mosmor, gözler mosmor. Bayağı bir çocuk darbe almış ya. Ya kadın hiç mi bir şey yapamadım? Adamın kafasına bir şey de mi vuramadın ya? Ya bunları söylerken gözlerimde o olay böyle canlanıyor. İyice sinirlerim bozuluyor. O 2 yaşındaki çocuğun ahıyla sizi var ya dünyada da rahat etmeyin. Ahirette de cehennemin dibinden çıkmayın. Toprak atsın sizi. Toprak atsın kim yapıyorsa. Büyüye de çocuğa da ama bir de böyle masum çocuklara, kendini savunamayan bebeklere. Yani işte bu ilişkileri öyle bir suyunu çıkarttılar ki. Özgürlük, özgürlük, her şey. Herkesin bir sevgilisi olacak. Ölür müsünüz be bir sevgiliniz olmasa? Hemen bismillah sevgili yapıyorsun. Aşk maşk değil bu. Cinsel açlık, şehvet duygularının vermiş olduğu bir de adamı eve alıyorsun ya da kadını eve alıyorsun. Çoluk çocuğun yanına. Adamla sen birlikte, hani normal yaşantıyı diyorum, hadi bırakın cinsel hayatı geçtim. Onu da herhalde çocuğun önünde yapacak değiller de. Ama o ortam normalde çocuklara, ya millet eşinden ayrılırken çocuğunu işte aman hazırlayalım ya da evlenecekler aman hazırlayalım falan. Siz bir de anlamıyor diye herhalde 2 yaşındaki çocuk gayet anlıyor. Evet ya bu olay ibretlik bir olay ve insanların özgür yaşam adı altında veya böyle nefsi duygularınla da bir ölçünüz olsun, bir duruşunuz olsun ya, bir annesin ya. Bırak sen sevgili olarak evde yaşamayı, nikahlı evleneceğini bile 2 sene, senin 2 yaşında çocuğun var, daha yeni boşanmışsın, hemen böyle deli gibi insan karar vermez, bir insanı dur ya tanıyayım falan der, bir ilişkiden boşanmayla çıkmışsın veya Bu çocukla herhalde resmi nikahlıydı. Resmi nikahlı olmasa da bir ilişkiden çıkmışsın, öbür ilişkiye balıklama atlıyorsun. Bir erkeğin olması mı lazım hayatında ya da bir kadının? Hadi diyoruz erkekler nefsi duyguları şöyle böyle, kadınlar da böyle. Ne işi var senin sevgilinle ya? Otur, bak çocuğuna, biraz kendine gel. Ama böyle bir şehvet duygularıyla işte o yok aşkmış bir hepsi hikaye. Al işte bak. Bunların bedellerini de el kadar çocuklar ödüyor. Büyük olsa ne olur çocuk? O da çocuk, o da evlat, o da insan. Ama böyle bir de küçücük olunca insanın gerçekten cinleri tepesine fırlıyor. Evet değerli dostlar, işte bu olayla şu anda Türkiye çalkalanıyor ama çok enteresan. Sevgili ben dövmedim diyor. Hatırlamıyorum diyor. Okey. Anne dövmüş olabilir mi? O ihtimalde benim aklıma geliyor. Hani biliyorsunuz filmlerde de konu olmuştur. Anne sinirlenince veya baba da sinirlenince hırsını çocuktan çıkarıyor ya, susmuyor çocuk, alıyor, hırpalıyor falan. Acaba böyle bir şey mi oldu? Adam dövdüyse senin ellerin armut mu topluyordu? Hiç mi bir şey yapamadın? Bak o onu çocuk elindeyken telefonu açıp 112'yi arasa. 155'i arasa. Üf, işte neyse. Çocuk inşallah devlet korumasına alınır. Bak bir tane yavrunun hayatı böyle işte nasıl kayıyor. Evet. Bu olaylar ibret olsun. Hayatta artık böyle öyle bir dünyaya geldik ki kimseye güvenemiyorsunuz. Tanıdığınız insanlar bile ne çıkıyor? Bildiğiniz insanlar biliyorsunuz ama tanıyamıyorsunuz. Mesele ilişki yaşamak değil. Mesele insan gibi yaşamak. Görüşmek üzere.